Herkese selamlar. Yepyeni bir Tell Me Why bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aranın ardından Tell Me Why'a kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Huh, look at this. I think this is where she made all her toys.
Çok değişik şeyler var burada. Oyuncaklar varmış.
Toilet paper tubes, rope, cardboard.
Kağıt tüpler, halat, karton.
Wonder what she planned to make.
Aynen, ne yapmayı planlıyordunuz onunla?
Maybe a car.
She was so crafty.
At arabası.
And she could draw and write and take pictures.
She could have been an artist instead of just locking herself up out here.
Yazabilir, fotoğraf çekebilir, çizebilir, sanatçı olabilirdi. Kendini buraya kilitlemek yerine. Buraya baktık mı daha önce emin değilim. Sanıyorum ki biz en sonki bölümde burada kalmıştık.
Preda Rep.
Fred Rap.
What's that?
Bu nedir?
Wolf poop.
Ew, what?
Kurt sidiği mi?
Do not spill it on your
O ne be? Ayakkabılarınızın üzerine dökmeyin. Bu arada bir hikaye hissediyorum. Ben de hissediyorum.
I sense a story.
Well, if by story you mean using it at Fireweed to get rid of some rats, and then spilling it on my only pair of shoes, then yes.
Aynen, bir hikaye var burada. Vay be. Gerçekten bunu yaptın mı? Farelerden kurtulmayı sağlıyorsa başımıza gelirse biz de deneyelim.
Hey, it was not funny.
Bence yani komik
Sure thing, P-boy.
Hey there, little buddy.
değil ama ilginç bir şeydi. Örümcekler mi? Ben de nefret ederim ya. Örümceklerden nefret etmeyen kim var?
If we end up living together, you should know my house has a no spiders rule.
Evet, evimizde örümcek olmamalı bence.
Well, in my house, we don't kill them.
Ugh. You can take them outside then.
Onları öldürmeliyiz. Ya da kovmalıyız. Bilmiyorum. Bir şekilde ağ yapmalarını, yuva yapmalarını engel olmalıyız.
Oh man, I'm gonna put together the sweetest toolbox ever.
Eğer bir eve geçiş yapacaksak. Bir şey daha çıktı ama neyse. Oyunda biraz lag var.
What are we gonna do with this wreck?
Bu enkaz dediğin ne ki?
Take it apart and sell the scrap.
Parçalayıp hurdaya mı satacaksın? Bu bence de zaman kaybı olabilir. Zaman kaybı deyince ne diyorsun?
It's been rotting in here for a decade.
10 yıldır burada çürüyor.
I don't think there's anything salvageable.
I'll be the judge of that.
Kurtarılabilecek bir şey olduğunu sanmıyorum. Buna ben karar veririm. Peki öyle diyorsan öyle olsun. Burada bakabileceğim bir şey var mı? Yok. Burada zaten önceki bölümde biliyorsunuz şalteri getirmiştik. Şalterle ilgilenmiştik. Burada bir şey daha var. Bunlar nedir?
Found Marianne's stash.
Alyson, do you know who this is?
Meleğin zulasını buldum. Neler varmış?
Blueberry, blueberry, salmonberry.
Yaban mersini. Ahududu çiçeği.
Huh.
Yani gibi gibi şeyler.
Birch and fireweed?
Aynen.
Bet it tastes like restricted freedom and 9 p.m. lights out.
Büyük ihtimalle. Bunlar neymiş?
Those have definitely gone bad.
As far as I'm concerned, they always were.
Kesinlikle götür gitti. Bana kalırsa hep öylelerdi.
Does canned food really expire?
Konserve yiyeceklerin son kullanma tarihi var mı?
I mean, it's airtight, right?
Hava geçirmez değiller.
Not gonna be the one to test that out.
Yani şöyle, bunlarda konservelerde bir son kullanım tarihi var diye biliyorum ben de ama hava geçirip geçirmediklerini hiç bilemeyeceğim. Aha, bir tanesi daha var orada.
I wonder why Sam got so upset.
Sem'in neden bu kadar çok üzüldüğünü merak ediyorum.
Oh, he probably forgot he was all out of bourbon.
Bourbon ne lan?
Bu hiç hoş değil.
Hey, that's not cool. Sam has a serious problem.
Sam'in ciddi bir sorunu var.
Sorry. It was a low blow. He really freaked out when he saw that gun rack.
O silah rafını görünce gerçekten çıldırdı.
Remind me to take it down later. Hey, check this out.
Hatırlat daha sonra. Nedir o? Bir fotoğraf karesi.
What did you find?
Do you know who that is?
Kim olduğunu biliyor musun?
Yeah. That's Carol, Eddie's mom.
Bu Eddie'nin annesi Carol.
I've seen other pictures of her, but never this one.
Onun başka resimlerini de gördüm ama. Bunu görmemiştim.
Man, look at Brown.
Dostum Brown'a bak.
And Marianne.
Ve Marianne.
She looks really happy.
Gerçekten mutlu görünüyor.
Can I?
Careful, the glass is broken.
Bakabilir miyim? Dikkat et, cam. Kırık.
Are you okay?
İyi misin? Yeni bir anı acıtıyor.
It stings. Let's go see Mom.
Gidip annemi görelim.
But she'll get mad.
Ama kızacak.
We weren't even supposed to be here.
Burada olmamamız gerekiyordu. Bunu bir yerlerden hatırlıyor gibiyiz. Bunu daha önce izlemiş miydik biz? Orada bir hikaye var. Geliyor. Bunu çözdük ya. Nihayetinde bunu çözdük. Kaç bölüm oldu ama çözmeye başardık. Nereye doğru gidiyor ne?
Come on, it's gonna get infected.
Hadi enfeksiyon kapacak. Nereye gidiyorsunuz genç çocuklar? Büyük ihtimalle Marianne'in tepkisi kızmaktır.
I don't want to.
Yani kızmıştır.
She said not to disturb her and Eddie.
Onu ve Eddie'yi rahatsız etmememi söyledi.
Where are you going?
Nereye gidiyorsun?
Things were different when she was around.
O etraftayken her şey farklıydı.
We were family, Eddie.
Marianne'den bahsediyorlar. Biz bir aileydik Eddie.
How could you do this to me?
Bunu bana nasıl yapabilirsin? Sessiz olun da dinleyelim. Burada bir şeyler olmuş.
Look,
Bak.
I had to make that call.
O aramayı yapmak zorundaydım. Bunu daha önce de dinlemiştik.
What were they talking about?
Aramayı yapmıştı.
I can't figure out what's going on.
Anlayacağız elbet.
I don't know, but I remember that whatever Eddie had to do, whatever that call was about, it was tearing him up.
Bir arama yapmış. Nasıl bir arama bu?
Tearing him up?
Telefon araması mı yoksa ev arabası gibi bir şey mi?
He was being a total cop, and Marianne got pissed and threw him out.
Bilemiyorum. Zaten adam polis.
Here, I'm going to show you what I remember.
Normal yani polis gibi davranması değil mi Tyler?
Over here, Allison.
Yeni bir anı daha mı? Gönder. İzleyelim, hatırlayalım. Bunlar sanırım önceki bölümde kalmıştık.
I had to make that call.
O aramayı yapmak zorundaydım.
I was just following the law.
Sadece kanunlara uyuyordum.
Oh, yeah?
Öyle mi?
And this little visit right here?
Peki bu ziyaretin?
What would the law say about this, huh?
Kanun bu konuda ne derdi ha?
Look, I didn't have to come out here, but I did.
Bak buraya gelmek zorunda değildim ama geldim.
You're a goddamn hypocrite.
Sen kahrolası bir ikiyüzlüsün.
Get out of here!
Git buradan. Vay be. Böyle bir şey görmedim.
Marianne.
Marianne.
I said get out!
Defol dedim, defol.
Out!
Bu kadar kızmasının altında yatan bir şey var belli ki.
What? She didn't throw the picture at him.
Nasıl yani?
You sure about that?
Resmi onu atmadı. Buna emin misin?
He was being a complete dick.
Tam bir pislik gibi davranıyordu.
How can you be sure? We were eavesdropping.
Nasıl emin olabiliyorsun?
We could barely see a thing.
Kulak misafiri olduk. Zar zor görebiliyorduk.
What do you think happened then?
Sence ne oldu o zaman? Yeni bir anı daha mı? Bunu zaten izlemedik.
Look,
Bunu izledik.
I had to make that call.
Yani burada bir arama yaptığından, o arama yapmak zorunda olduğundan, kanunlardan bahsediyor ama
Following procedure. What I'm legally required to do.
Then why are you here?
bu aramada neler olduğunu ben tam olarak çıkaramadım.
Pretty sure.
Yani burada bir şey var. Bunu çıkarmamız lazım ama çıkartamıyoruz.
I wanted you to hear it from me.
Benden duymanı istedim.
Please leave.
Lütfen git. Bir kez daha gelmiş galiba. Aynısı değil.
Mary-Ann,
Üzgünüm Mary-Ann.
I'm sorry.
Ya ne yaptın bu kadar kötü, ne yapmış olabilirsin? Lütfen sadece git. Biraz sakinleşmiş gibi Mary-Ann.
How do we keep remembering the same thing so differently?
Aynı şeyleri bu kadar farklı hatırlamaya ne kadar devam edeceğiz?
It was a long time ago, and, well, memory's a tricky thing.
Uzun zaman önceydi ve hafıza zor bir şey.
Wait, when did that happen?
Bekle. Bu ne zaman oldu? Emin değilim.
I'm not sure. I think it was the exact same day she attacked you.
Sanırım sana saldırdığı günle aynı gün.
That's what I thought.
Ben de böyle düşündüm ama Eddie amca Marianne'i
Uncle Eddie said he hadn't seen Mary-Ann for weeks.
Yeah, that was bullshit.
haftalardır görmediğini söyledi. Evet, bu saçmalıktı.
And what was all that about following the law?
Ve kanunlara uymak ile ilgili bahsettiği şey neydi?
What was he doing here exactly?
Burada tam olarak ne yapıyordu? Sebepleri olmalı. Bir sebebi olmalı bence.
He must have had his reasons for not telling us.
Bize söylememek için bir sebepleri olmalı.
Look, I know he took care of you, but that doesn't make him incapable of lying.
Bak, seninle ilgilendiğini biliyorum. Ama bu onu yalan söyleyemeyecek biri yapmaz.
I can't see him being that cold with Mary-Ann, even if he was being a cop.
Marianne'e karşı o kadar soğuk olduğunu göremiyorum. Polis olsa bile.
I mean, I can, but who knows?
Yani yapabilir ama kim bilir.
I guess memory's a tricky thing, huh?
Ama bizim de derdimiz bitmiyor. Aynen, hafıza zor bir şey. Hatırlayıp duruyorsun bir şeyleri. Şimdi biz ne yapacağız? Bu da kaldık asalak gibi. Hatırlayabileceğim bir şey var mı diye bakıyorum ama hatırlayabileceğim bir şey yok. Bir şey geliyor ama. Tyler'ın arısı.
You're a goddamn hypocrite.
Mary-Ann kızgındı.
Get out of here.
Bu Tyler'ın anısı.
You're a goddamn hypocrite.
Bunu seçersek ne olur ki?
Get out of here. Get off my property right now!
Mülkümden defol hemen. Bir şey olacak mı diye bekliyorum ama orada bekliyor adam. Ne gitti?
So, we agree.
Yani aynı fikirdeyiz.
Brown came out here and bullied Mary-Ann the same day she attacked us.
Evet. Brown buraya geldi ve Marianne'e bize saldırdığı gün zorbalık yaptı.
And then lied about it.
Ve sonra bu konuda yalan söyledi.
Now what?
Şimdi ne olacak?
We go and get a straight answer from him.
Gidip ondan net cevabı alacağız.
Right now?
Şimdi mi?
Yes, I'll go get my car keys.
Evet. Gidip arabamın anahtarlarını alayım.
But what will these mountains of trash do without us?
Pekala.
Fuck the trash.
İlgileneceğiz. Gelip ilgileniriz onlarla. Sorduğun soruya bak. Bu mu önemli olan? Aklındaki soru işaretlerini çözmek daha önemlidir bence senin için. Öyle önemli olmalıdır ya. Öyle olmalı. Değil mi? Sonunda biraz ilerleme kaydettik. Neredeyse 9 bölüm oldu bu seride. Yani biraz bu soru işaretlerinin cevaplanması lazım.
Man, I can't believe Brown lied.
Brown bize yalan söylemiş.
I mean, I may not be the guy's biggest fan, But he's always talking about the truth and the law and shit.
Bu tamam. Aynen, dürüstlükten, hukuktan, kanunlardan
Do you have to be so happy about it?
What?
bahseden polis olan birinin yalan söylemesi, polis değil mi bu adam?
I know you've been waiting for something like this. Something that proves Eddie's an asshole.
Yalan söylemesi
But gloating about it is really not cool.
biraz çelişkili bir durum oluyor.
<sighs> It's Tina. I gotta take this.
Tina, bak bakalım.
Yeah, Just a sec. I'm parking the car.
Bir saniye, arabayı park ediyorum. Önemli mi? Önemli bir şey herhalde. Önemli olmasa burada durmazdık.
Guess I'll just go stretch my legs then.
No, <sighs> just give me a sec.
Bana sadece bir saniye ver. Ne oluyor oğlum? Bir şey oluyor ama çözemedim.
Okay, Tina, what's going on?
Tamam Tina, neler oluyor?
Hi, hon. I've got someone who is super interested in seeing the house.
Merhaba tatlım. Evi görmekle çok ilgilenen biri var.
Oh, that's amazing.
Aa, bu harika. Ne zaman?
When?
They're just in the area for a couple of days, so they'd like to come by day after tomorrow.
Sadece birkaç günlüğüne buradalar. Bu yüzden yarından sonra gelmek istiyorlar.
Oh, I'm not sure it'll be ready.
Hazır olacağından emin değilim.
Hun, this guy is very motivated, but I know he's looking at other properties.
Tatlım, bu adam çok hevesli ama diğer mülklere de baktığını biliyorum.
And it's not like you've had people breaking down the door.
Ve kötü insanlara benzemiyor.
I appreciate that, but we've kind of got a lot going on over here.
Bunu takdir ediyorum ama burada çok şey oluyor. Nakit teklifi olacağını söylemiş miydim?
Did I mention it would be an all-cash offer?
Bak bu fena bir şey değil. Ama doğru zaman değil ya. Doğru zaman değil.
It's not the right time.
Evi çöplük götürüyor. Çöp götürüyor çöp.
A cash offer, Allison.
Nakit teklifi Alison.
I'm sorry, but it'll be a total mess.
Üzgünüm ama tam bir karmaşa olacak.
I don't want to waste anyone's time.
Kimsenin zamanını harcamak istemiyorum.
Okay, well, you tell me when you're ready.
Tamam, hazır olduğunu bana haber ver. Pekala. Evdeki çöpleri halledelim. Orayı bir temizleyelim.
Huh. Well, I think I just made Tina's shit list.
İlgileneceğiz. Sanırım Tina'nın boktan listesine girdim. O liste nedir lan? Tyler nereye gitti acaba? Tyler. Neredesin oğlum? Yine küsüp bir yerlere mi gitsin ya? Buraya bir yerlere gitsin ama nereye gitsin acaba? Burada olma ihtimali. Gidemiyorum buraya peki. Oyunda bazı puzzle'lar var ve ben bu puzzle'lardan çok hoşlanmadığımı söylemeliyim. Neredesin Tyler acaba? Gene nereye gittin? Adam bizi bırakıp gidiyor ya. Dağdayız oğlum. Bilmediğimiz bir yerdeyiz. Neyse. Oyunda en azından kısıtlı da olsa bir keşfetme şansımız var. Bunları değerlendirelim. Ki zaten bu videoyu da çok da uzun yapmayacağım. Bu neymiş? Bakabiliyor muyum? Uyarı. Somon zamanı ayılarla karşılaşabilirim. Mayıs-Ekim içerisinde bahsediliyor. Tüm nehirler, yerel yollar ve buzul yolları boyunca son derece dikkatli olun. Sonbahar aylarında ayılar kışın çilek ve ineklerle beslenmek için daha yüksek yerlere çıkar. Ayıları beslemeyin. Tüm yiyecekleri uygun şekilde saklayın ve muhafaza edin. Tetikte olun. Gözünüz balıklarda ve diğer ayının yiyebileceği hayvanlarda olsun. Yürüyüş sırasında gürültü yapın. Ayılar sürprizleri sevmez. Asla tek başına yürüyüşe çıkmayın. Oğlum biz şu anda tek başımızdayız. Bu da hayra alamet değil.
Yürüyüş yaparken daima biber gazı taşıyın. Taşıyor muyuz lan? Taşımıyoruz değil mi biz? Bilemiyorum. Taşımıyoruz herhalde. Karşılaşma durumunda koşmayın. Yerinizde durun. Kollarınızı sallayın. Yüksek sesle konuşun. Ağaçlara veya direklere tırmanmayın. Ayılar son derece verimli tırmanıcılardır. Şiddetli saldırı durumunda kuvvetli bir şekilde karşılık verin. Yok artık daha neler yani. Ya bize de bir ayı saldırmaz herhalde yani buradayken, değil mi? Yani ben ayıyla karşılaşabileceğimizi düşünmüyorum ama Tell Me Why bu. Gizemlerle saklı bir oyun. Bezeli bir oyun. Ne olacağını bilemeyiz ki.
Dee and I did that trail a couple years ago.
Dee ve ben bunu birkaç yıl önce yaptık.
We drank ice-cold beers when we reached the summit.
Yani buraya daha önce geldik ve zirveye ulaştığımızda kaydınız mı? Öyle bir şey yapmışlar herhalde. Black Creek yolu. Deos geçidinden Trailhead'e günlük servisler. Topluluk tiyatrosunun önünden sabah 8'de kalkar. Haziran'dan Eylül'e kadarmış. İyiymiş. Bakabileceğim bir şey daha var.
Whose votes are you looking to win out here, Tom?
Kimin oylarını kazanmak istiyorsun Tom?
The Bears?
Ayıların mı? Galiba. Oy ver. Başkan adayı Tom ve eşi. Senin için güvenilir komşu. Başarılı iş sahibi. Sevgi dolu aile adamı. Tamam da bunlar oy almanı sağlamayacak ki. Sevgi dolu aile adamı olmanın buradaki insanlar insan var mı bilmiyorum da çok da ev göremedim ben buralarda. Bir işine yaramaz. O neymiş lan?
The artist really nailed this one.
Sanatçı gerçekten bir şaheser yaratmış.
Dorian Key.
Dorian Key. Bir şey çağrıştırıyor mu?
Kinda rings a bell.
Bana mı? Yo, bana pek bir şey çağrıştırmıyor açıkçası.
Looks like you found a nice spot.
Güzel bir yer bulmuşsun. Tyler'cığım.
We've been here.
Buraya daha önce gelmiştik.
So, Tina?
Peki Tina?
Tina West, our realtor.
Emlakçımız Tina West mi?
Oh, that Tina.
Evet.
What'd she need?
Neye ihtiyacı varmış?
She had someone who wanted to see the house, but he could only come by day after tomorrow.
Evi görmek isteyen biri varmış. Ama yarından sonra gelebilirmiş. Ve ona hayır mı
And you told her no?
Yeah.
dedin? Evet, daha fazla zamana ihtiyacımız var.
We need more time than that to get things cleaned up and, you know.
Bir şeyleri temizlemek için ve biliyorsun işte.
Thanks.
Aklımızdaki soru işaretleri için teşekkürler.
But what if it's the only call we get?
Ama ya alacağımız tek çağrı buysa?
And I guess we just grow old and lose our minds in that fucking house.
O zaman sanırım o lanet evde yaşlanıp aklımızı kaçıracağız. Bu çok kötü bir şey ya.
Sounds like a plan.
Kulağa bir plan gibi geliyor. Kötü bir plan bence.
So, before Tina called, we were talking.
Tina aramadan önce konuşuyorduk.
Yeah?
Evet.
I'm not happy your foster father fucked up.
Üvey babanın yaşadıklarına sevinmiyorum.
Oh, yeah? Because you sure sounded like
Öyle mi?
He
it.
Çünkü kulağa öyle geliyordu.
hid information about Marianne.
Marianne hakkındaki bilgileri sakladı.
I know! You just don't have to rub it in.
Biliyorum. Sadece yüzüne vurmak zorunda değilsin.
I get it. You're always gonna side with him over me.
Anladım. Her zaman benim yerime onun tarafında olacaksın.
Come on, that's not fair.
Hadi ama bu adil değil.
Then why do you keep doing it?
O zaman neden yapmaya devam ediyorsun?
This town, these people, they're just memories to you.
Bu kasaba, bu insanlar senin için sadece anılardan ibaret.
But it's my home, Tyler.
Ama burası benim evim.
My friends, my family.
Tyler, arkadaşlarım, ailem.
And as much as I want answers, I'd rather not lay waste to my entire life to get them.
Ve cevapları ne kadar çok istesem de onunla uğraşmak için tüm hayatımı boşa harcamamayı tercih ederim. Nasıl yani?
I didn't come here to ruin your life, Alyson.
Biz boşa mı harcıyoruz burayı? Buraya hayatımı mahvetmeye gelmedim Alyson.
Just want some answers.
Sadece bazı cevaplar istiyorum.
I know.
Biliyorum.
That's why we're doing all this, right?
Tüm bunları bu yüzden yapıyoruz değil mi?
Yaşadığımız en büyük tartışmalardan biri. Bütün gün surat asacak mısın?
Are you planning to sulk all day?
Bütün gün somurtmayı mı düşünüyorsun?
I don't know. We'll find out.
Bilmiyorum, öğreneceğiz. Tanrım.
I feel like we're 8 again.
Tekrar 8 yaşındaymışız gibi hissediyorum. Ev satışı hakkında.
It's pretty crazy Tina found someone willing to pay cash for a house out here, huh?
Tina'nın burada bir ev için nakit ödemeye istekli birini bulması çok çılgınca değil mi?
Yeah.
Evet.
Who has that kind of money and wants to buy a house in Delos Crossing?
Kimin bu kadar parası var ve Delos geçidinde bir ev satın almak istiyor?
Now we'll never know.
Artık asla bilemeyeceğiz.
We'll get another buyer.
Başka bir alıcı bulacağız umarım.
Hopefully.
Edebileceğimiz başka bir sohbet kalmadı galiba. Pekala. Ben burada çok güzel bir yerde denize bakarken bu manzarada sizlere veda ediyorum. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Uzun bir zaman sonra Tell Me Why'a geri döndük.
You feeling that, Ty?
Bunu hissediyor musun Tyler?
Yeah.
Evet. Bunlar birbirleriyle de sanırım bir şekilde konuşmaya çalışıyorlar. Bir şekilde konuşuyorlar. Yani bir şekilde iletişime geçiyorlar. Bunları da öğreneceğiz. Oyun aslında çok güzel. Anlattığı hikaye sürükleyiciliği de birazcık iyi. Şey kadar olmasa da Life is Strange kadar olmasa da birazcık hikaye olayında sürükleyiciliği oluyor. Yer yer oluyor. Bazı noktalarda tıkanıyoruz, ilerlemekte zorlanıyoruz falan ama oyunda final yazısını gördüğümüzde o şey akacak ya. Banta geniş akan şey var ya, adını getirin. Orada kendimizi kutlayabiliriz. Yani çok uzun bir süredir ben bu oyunu bitirmeye çalışıyorum. Bakalım göreceğiz. İlerleyen bölümlerde neler olacak. Umarım Tell Me Why'ı severek izliyorsunuzdur. Çok değişik bir hikayesi var. Konusu bambaşka. Değişik bir konu işliyoruz. Yani bugüne kadar oynadığım oyunlarda en farklı hikaye diyebilirim. Kendinize çok iyi bakın. Kanala halen abone değilseniz abone olmayı ve videomuza beğeni atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Vay canına be. Manzaraya bak.